Mesela borç vermek sadakayla kıyaslandığı zaman borç vermek sadakadan üstündür.
Neden? Borç almak
Birinde parayı geri alıyorsun, birinde hibe ediyorsun. Sizce neden sadakadan daha üstündür borç vermek?
borcu.
Geri aldığınız için.
Hocam kişi insanı.
Sonra diyorum da geri aldığın para, yani verdin geri aldın. Niye daha üstün olsun? Sadakada adama diyorsun al bu senin artık, bana geri ödeme.
Ama hocam sadakada kime vereceğimiz belli şeyde.
Hocam.
Neyi böyle? Biliyorsun, fakiri biliyorsun ve götürüp veriyorsun.
Ama öyle değil. Bazı fakirler var hocam, ihtiyacı yok ama alıyor.
Yok, onu demiyorum. Bak biliyorsun. Fakir olduğuna eminsin. Bunu konuşuyoruz. Söyle.
Məclisin içi.
Hocam borç verdim ve borç veren kişi borç verdiğini unutmadı diye bir şey de var. Aynı zamanda sadaka cami yaptırmak da olabilir. Birinde o an.
Onu sormuyorum. Bakın neden sadaka borç vermek sadakadan daha üstün sayılıyor?